Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizin kandili mübarek olsun. Bugün kandil simidi tarifimizi paylaşacağız sizlerle. Yine her zaman olduğu gibi çok yaptığımız, çok memnun kaldığımız, herkesin beğendiği bir tarif. Şöyle göstereyim bakın. Kıyır kıyır elinizde, ağzınızda dağılacak bir kandil simidi. Gerçekten harika oluyor. Yaparsanız çok memnun kalacaksınız. Malzemelerimiz bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, yarım paket margarin, üç buçuk dört su bardağı kadar un, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu, bir kaşık mahlep, kara çörek ve susam kullanacağız. Gördüğünüz gibi margarinimizi, yoğurdu, sıvı yağ bir kaba alıp üzerine unumuzu tercihen eleyerek ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ekliyoruz. Yumurtanın sarısını içine koyuyoruz. Beyazını dışı için kullanacağız. Mahlepimiz, şekerimiz, tuzumuz. Evet, malzemeleri güzelce yoğuracağız şimdi. Margarini önceden buzdolabından çıkarmak lazım yine yumuşaması için. Yine tabii videoyu keserek koyuyorum ben. Hamurumuz gördüğünüz gibi şekil almak üzere. Biraz yoğuralım bir beş dakika kadar. Yumuşak bir hamur olacak, sert olmamalı. Büyük bir ceviz kadar bir parça alıp önce çubuk şekli veriyoruz. Sonra iki ucunu birleştirerek halka yapıyoruz. Daha sonra yumurtanın beyazına ve daha sonra iki tarafını susama batırıyoruz. İyice her tarafını susamla buluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik yapılan bir tarif. Şöyle iki tarafını güzelce, her tarafına susam gelecek şekilde batırıyoruz susamın içine.
Bir kısmını ise üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Biraz farklı olsun diye. Sonra biraz çatalla şekil veriyoruz şöyle. Ve bunların üzerine ise kara çörek, kara çörek serpiştiriyorum. Kara çörek de gerçekten çok yakışıyor kandil simidine. Tuzlu hamur işlerine çok yakışıyor. Evet, e, kandil simitlerimizi önceden yüz doksan derece ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi simitlerimiz hazır. Tekrar kandiliniz mübarek olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.